İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Sesleri
Uç bakalım.
Smoke içi var. Plant arkası var. İşaretledim.
Ortada düşman var.
elli beş.
Spike A'da düştü.
A'da düşman görüldü.
Sage ol.
Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Bunlar niye otistik gibi oynuyor ya?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Adamlar çok iyi bu arada.
İleriyi tarıyorum.
Heh, dikkat ama.
Smoke düşük kaldı.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Hay ananı. Düş lan şuraya smoke.
Atsana buraya. Drone gönderiliyor.
beş canım var.
Bana avcı derler. Çok
Bekliyor. Aa, aa, dön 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 dön.
Çevir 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 çevir. Amcuklara bak ya.
Açsana cage'ini aç, cage'ini aç.
Salak gençleştim resmen.
Görüş sağlıyorum. Cehennem geliyor. Spike yerinde.
Kamera kalma, sonra kalma.
Orada kal.
Bir düşman kaldı.
Gösterme gösterme. Ben de o çocuk.
Kaçtım.
Nice, çok iyi.
Yakın oynuyor.
Görüş sağlıyorum.
Helal lan. Sol sol sol.
Spike ortada düştü.
Spike'ı aldım. Dolduruyorum.
Av başladı.
Drone gönderiliyor.
Vay açılmıştır haberiniz olsun.
Düşman
Bir düşman kaldı.
Bravo.
İleriyi tarıyorum.
Gizlice bakmak yok.
iki iki bir side bir tane şey main.
Gizlice bakmak yok.
Side side.
Sahibi işaretledim.
İşi bitti.
Gösterme orayı.
Sola side, sola side.
Salağa bak. B'den açılmış.
Spike yerinde.
Öl.
Sova bir tane daha var.
Oye! Canavar geliyor.
Bırak Sova çık oradan. Cypher alır diyecek.
Özür dilerim.
Kır kır
Tuzağımı buldular.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Mal oldum amına koyayım, mal oldum.
Görüş sağlıyorum.
Soldanmış demek.
Dolduruyorum. Burası.
Üstü.
Uç bakalım.
Dolduruyorum.
Duvar arkası.
İki var, iki var, iki var. Cypher da orada, dön aya.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
Dönsenize ayağa abuş.
Döndüm.
Daha değil.
Ay bir kişi şey o la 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 Chamber oynadı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bence
Ay yarram.
Ne cenabet adamsın ya.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Sonra bir kill al, geri çık. Bir kill al, geri çık. Ultim var.
Tuzağım yok edildi. Hoşça kal.
Siktir et.
Tam Sova daha abartma abartma.
Aldı seni.
Bir düşman kaldı.
on ikiden.
Eh!
Abartma adam vuruyor.
A'da düşman.
Nice.
Hadi kısa bir mola.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bizde kill alak la. Bize de yazık la.
Tertemiz.
Vurmayın la.
Hallettim arayı.
Burası.
<laughs> Adam halletmiş oldu.
Sesleri
İleriyi tarıyorum.
Sol var.
Kameram yok edildi.
Gittim mi sandınız?
Ay Allah belamızı versin.
Spike A'da düştü.
Da biri var.
Benim okul nereye gitti lan?
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Spike'ı alıp dönebiliyor musun?
İmkansız.
Evet.
Önünde vardır, bıçakla koşma.
Spike'ı aldım.
Dön dön burada var.
Aynen.
Burası.
Üçü de A'da bu arada dön. Koşarak dön.
Ya bu sayfanın trapleri benim ağzıma sıçmasın ya.
Yok, yok, dönüyor.
Bir de kem koymuş gerizekalı.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Koş.
Arkadaşlar plant alıp çıkarsam site'den almazsam şerefsizim amına koyayım.
Dur dur götünden kan al.
Bak net info şurada biri var.
Kır, kır, nereye?
Önüne geldi.
Alt trap'ine geri git ya, ne uğraşıyorsun?
Spike'ı yerleştirdim.
Kamber çözer.
Enayiler sizi.
Chamber biraz daha hızlı.
Ölme.
Bir düşman kaldı.
Ölme.
Ay,
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam relax.
Buradan oyna. Lan git lan yürü lan. Allah'ın cezası yürü. Aa yürüme yürüme boşver.
Fake, fake,
Allah Allah adamı seni gördü bu arada.
<laughs> Yaramış mı?
Yarıda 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 yarıda.
Yaralamış.
Ne?
Yarıda ya. Ne acemi adamsın ya. Sana iki çıkarttık orada.
Oğlum. Spike'ın sesini duymuyor mu lan?
Taraf değiştiriliyor.
Hatta adamın üstüne yüklenmeyin. Sakin canı sağ olsun.
Götüne sokmuş ben göremedim yarısını ama.
Canı sağ olsun.
Yok öyle değil, sesi değişiyor. Big Ming oluyor.
Klasik sende mi la? Klasik klasik sende mi?
Yok bende.
Bende.
Silah var.
Kimde? Neredesin?
Buraya bakıyorum. Silah var.
B'ye sokma imkanım dahil yok yani onu bir söyleyeyim de gelmeyin şuraya.
Neredesin be? Gel bak ben de sana güzel bir klasik vereyim.
Bir, bir kişi kapı kapatabilir sadece.
Üf. Oh my god.
Kanka ben A'yı alacağım bu arada. A'yı bırakın. İstiyorsanız yürüyün gidin ya. Bir O P çekim var ya, A'ya daha giremezler.
Kanki benim okul senin trapleri kırıyor mu?
Bilmiyorum, öyle bir şey yok.
Var oğlum, manyak mısın? <laughs>
Oğlum ben yanlışlıkla kırarım değil mi? O yüzden soruyorum.
Ne ne?
Ah.
Görüş sağlıyorum.
Niye be? Dönün. Hevesim kaçtı.
A geldi lan. Arkamız geldi. Jet.
Ne yapabilirim kanka? Bende de klasik.
Jet arkana alıyor, sen önüne bak yeter. Arkan iki. Önüne bakacağım, önüne bakacağım, arka iki.
üç ora üç. iki daha.
altmış yedi.
Spike yerleştirildi.
Site bir tanesi site.
Site site site.
Diğeri
Çok
Site site.
Site var lan, site var. Oku bekleyebilirsiniz. Site site sağdaki kutu var.
Bir düşman kaldı.
Tam orada, orada.
At içeriye.
Daha değil.
At oku.
İleriyi tarıyorum.
At içeriye, arkaya bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum
Tek
Oğlum at içeri.
baksana arkama.
Oha.
Oha.
Görüş sağlıyorum.
A yok. A var.
Ya bunlar B gitmiyor yeter ya. İstifa ediyorum.
O ne? Hile kanka bu çocuk, bak net info veriyorum.
Anladım.
Sabahtan beri beni böyle vurmasından ben.
Çok oku.
Ya senin atacağın okları ben.
<laughs>
Sözde Türk çocuğu.
Legolas mıyım amına koyayım ben? Nasıl atayım?
Drone gönderiliyor.
Daha trap var burada.
Şurası.
O P'yi alın gerekirse beş el verin bak.
Sus.
Eleman ikisi var.
Otursun kanka biriniz.
İleriyi tarıyorum.
A'da biri var. Uğurlar olsun.
Çöz bırak.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın.
O P'yi alın. O P'yi alın. O P'yi alın.
Rush rush rush.
Başladı.
Görüldüler. Etkisiz.
Al bitti.
B ne var? B bilmiyorum. Kemal rızkıma el koyma git.
Uç bakalım.
Kanka üç kişi B'deyiz şu an. Jet ölecekse ölecek.
Ölmem ki.
Oğlum niye açılıyorsunuz ki? Adam bana üç kişi.
Kapımı kapattı arkamdan.
Mid var.
Var.
Kapım oldu yani o.
Gizlice bakmak yok. İyi misin?
Ey!
Düşman var.
Piklesene bir daha götünü yiyorsa.
Oy amına.
Oy!
He, adam oldu şimdi. <laughs>
Tut.
Yapışın.
Son otuz saniye.
Ya Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
Oy oy.
Bana
Gördün mü?
Canavar geliyor.
Enayi tuttu beni. Yardım yardım bana yardım. Koş. Allah'ını seven bana koşsun ya.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Şurada kesin biri var.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Hala peşinizdeymiş.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Ya oğlum almayın işte ya. Ha gelmişiz lan. Elinize sağlık.
Elinize sağlık arkadaşlar, götünüze şey pardon.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık ama ben dedim A'ya sokmam diye.
Beni öldürsene, ulti basayım.
Operatörünü aldım jet var operatörünü aldım.
Adamsın.
Çok var çok.
Diğer maçta at tamam mı kanka?
Veya çözmesenize.
Çöz lan. Ha, harbiden çözmeyin.
Gizlice bakmak yok.
Bir tur daha oynayalım.
Oğlum çözün lan çözün. Abartmayın siz de.
Çözen top.
Yeniliriz falan. Oğlum mal mısın Aptal.
Çözen top.
Tek tabanca.
Oğlum buradan verirsek oyunu. Dur dur çözen top çözen top çözen top.
Yani anlatabiliyor muyum?
Çözen top çözen top.
Ben de topum var.
Çözen top.
Kanka sal artık şunu sal.
Sova. Aha sova top sova top.
Şimdi kaçın.
Haydi.
Kazandı.